Bamya, Alzheimer, diyabet gibi çok ağır vakalarda beyinde beta amiloid oluşumunu önleyen muazzam bir kapsül ürettik biliyorsunuz bamya. Bamya yüksek oranda protein içerir, lifli madde içerir, B9 folik asit içerir, B3 niasin içerir, B6 riboflavin içerir, piridoksin içerir, B2 riboflavin içerir, B1 tiamin içerir, B5 pantotenik asit içerir, B9 karbolamin içerir, kalsiyum, sodyum, potasyum, demir, C vitamini, D vitamini, A vitamini, E vitamini, K vitamini, bakır, fosfor, magnezyum, manganez, bamya. Bazıları diyor ki 10 tane yut. 20 tane yutsam ne olur? Bağırsakları çalıştırır. Bu deprem gününde bunu anlatmak istemiyorum. Hatta yayın bile yapmak istemiyorum ama aması şu arkadaşlar. Adam long covid'den dolayı balon gibi şişiyor, tuvaletini yapamıyor. Lavman yapması. Ne yapayım yani? Bu da benim işim. Adam yatamıyor. Davul gibi karnı şişiyor, defacetini yapamıyor long covid'den dolayı. İlle ki eczaneye gidip lavman alacak, lavman yapacak. O da geçici. 9-10 saat sonra tekrar lavman. Günde 2-3 defa lavman olur mu? Öyle bir durum. Bamya tohumu 10-15 tane yutuyor, bağırsakları çalıştırır. Müsilaj içerir, müsilaj. Veya mürdüm eriği veya sinemeki çayı. Şimdi bamyanın mide problemlerine iyi geldiği, diyabete iyi geldiği, kalbi koruduğu, kansere karşı... Ha tabii ki ekstraktı çok çok güçlü. Tohumu gibiydi. Konsantre. Kanseri önlemeye yardımcı oldu, görmeyi geliştirdi, yaşlanmayı geciktirdi, anemiyi, kansızlığı önledi, boğaz ağrısına iyi geldi, ishali önledi, kabızlığı önledi, güçlü antioksidan, serbest radikalleri yok etti. Burada mesela Abdullah Korkmaz. Hocam dizimde menisküs yırtılması vardı, bamya seti kullandım, çok iyi geldi, Allah razı olsun. Ameliyat olacaktım, gerek kalmadı diyor. Bamya seti V ile ameliyat olmama gerek kalmadı menisküsten. Artık rahat namaz kılabiliyorum. Hatta merdivenleri rahat inip çıkabiliyorum. Allah razı olsun. Tuncay Bey, 40 kilit bamya kullanıyorum. 10 numara. Allah razı olsun. Muhammed Aslan, dizlerimde çok ağrı vardı. Yokuş hayatta çıkamazdım. Hocamdan bamya seti aldım. Çok iyi geldi. Ağrı sızı kalmadı. Düzenli kullanmaya devam edeceğim. Teşekkürler hocam demiş. Merve Polat, merhabalar İbrahim Bey. Öncelikle sizlere teşekkür şükranlarımı sunuyorum. Bamya seti diz ağrılarıma çok iyi geldi. Eskisi gibi ağrım olmuyor artık elhamdülillah demiş. Hayriye Vildan, menisküs rahatsızlığı için bamya seti kullanıyorum. Şu an diz ağrılarım azalmış gibi, biraz daha kullanıp sonuçları tekrar paylaşacağım. Allah sizden razı olsun. Profesör Doktor Gökçek demiş. Profesör falan diyelim. Doktor da diyelim. Bitki uzmanı. Ama bitki uzmanıyım diyen, bitkilerin efendisiyim diyen adamlardan 50 tane şu cebimden 100 tane bu cebimden çıkarırım. Elhamdülillah. Profesör doktorum deyip de, doçent doktorum deyip de ortada dolaşan fason ürünü üreten fasonculardan 100-200 tane bu ceplerimden çıkarırım. Ben Türkiye değil dünyada bu konunun tek uzmanıyım. Biraz kibir gurur var mı diyeceksiniz. Elhamdülillah.
Yok. Gerçeği söylüyorum. Niye? Ormus Telempe mesela kansere karşı. Benden başka dünyada üreten yok. Ormus Gold beyinde tadilat tamirat yapar. RNA'yı DNA'yı tamir eder. Benden başka üreten yok. Orme İyot tiroidi çalıştırır. Hipotiroid. Dünyada 1 milyar 250 milyon kişide tiroid sorunu var. Orme demir. Demir eksikliği nedeniyle meydana çıkan kansızlığa karşı. Dünyada 2,5 milyar insanda demir eksikliği var. Demir hapı kullanıyorlar. Sedir süperkritik. Kanserin her türüne karşı. Işkın, doğunun muzu <laughs> diyorlar. Bu mide, bağırsak rahatsızlıkları, diyabet, tansiyon vesaire. Daha da birçok ürün var. Onları zaten bilen biliyor.